Arkadaşlar herkese merhabalar. Her zaman PUBG, her zaman PUBG, tabi yine PUBG Mobile videosuyla sizlerin karşısına çıkıyorum şu anda. Yalnız PUBG Mobile 1 değil, artık PUBG Mobile 2 var. Tek sorun şu, Tencent Game yapmadı sanırım bunu. Şimdi bildiğiniz üzere 25 Şubat'ta PUBG New State adında yeni bir oyun tanıtımı yaptı. Yalnız oyuna şu anda herhangi bir şekilde kayıt yapamıyorsunuz, indiremiyorsunuz. Google Play'de ya da App Store'da yok. Yalnız birkaç tane link buldum. Ön kayıt yaptırmanız lazım. Tam güvenilirlik olmadığı için o linki alt tarafta bulundurmadım. Şimdi sizlere PUBG Mobile'in 2'nin daha doğrusu tanıtım videolarını hem inceleyeceğiz hem de onların arasından güzel görseller buldum. Onlara bakacağız. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada video geçmeden önce bir beğeni ve bir yorum ve bir de takibini, aboneni alırsam çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Evet, bunlar oyun içinden görseller. Ben kendim aldım böyle güzel, hoşuma giden görselleri ve fark yaratan görselleri. Şimdi onlara bakıyoruz. Birazdan videoya geçeceğiz. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz üzere bir mantar var ve adrenalin şırıngası arkadaşlar, bakın onlarda da aynı şekilde yeni oyunda da bir adrenalin şırıngası var. Aynı şekilde bizim military'deki olduğu gibi bir şey var. Böyle merdivenler falan var. Bu da sanırım Free Fire'da ona benzer bir oyunda vardı. Kalkan kurum. Evet, şimdi videoya geçiyoruz. Ben yine aynı şekilde önemli gördüğüm yerleri durduracağım. Sesten dolayı. Evet, bu atlama şekli nerede vardı? Nerede? <laughs> Evet, bu atlama şekli nerede vardı? Call of Duty Warzone'da vardı. Evet. Warzone'da vardı. Aynı zamanda PUBG Mobile'in bir tanıtım videosunda daha vardı böyle bir atlayış. Evet, New State diyor, yani yeni şehir. Baktığımız zaman burası sanki bir Malta'yı andırıyor arkadaşlar. Malta'daki evler gibi ve aynı zamanda PUBG Steam versiyonuna da çok benziyor. Ağaçların rengi, evlerin dizaynı. Yani benzer bir görsellik var şu anda havadaki drone haricinde. Evet, görüyoruz. Burada sanırım bir lazer şeklinde bir şey var. Bu da aynı şekilde Call of Duty Mobile'in görselindeki gibi. Sekme falan hemen hemen aynı. Evet, şu mod çok önemli. Şimdi PUBG Steam versiyonunda şöyle bir mod vardı. Sağ tuşa basılı tuttuğun zaman sağdan geniş açıyla ateş ediyordun.
Sağ tuşa tek tıkla bir kere basınca normal nişan alıyorsun. Normal sıkınca zaten nişan almadan sıkıyorsun ama sağ tuşa uzun basıldığı zaman bu şekilde sağdan bir görüntü aktarıyordu. Bu ona benzetmiş. PUBG sisteme benzetmiş. Evet, burada görüldüğü üzere bir elektrikli motor var. Sol taraftan ve sağ taraftan da bir elektrikli metro gidiyor. Yalnız tekerleri var. Evet, devam ediyoruz. Evet, burada bir buggy görüyoruz arkadaşlar. PUBG normal bizim bildiğimiz PUBG'deki buggy'yi görüyoruz. Bu elektrikli bir buggy muhtemelen. Şunu ben fark ettim. Bak şurada. Şu bir tık geriye alayım. Görseli. Şimdi şunu fark ettim. Adamlar o kadar çok karmaşık görünüyor ki bak şurada. Yani çok fazla detay olduğu için insanı ya da karşıdaki düşmanı görmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden çok fazla odak isteyen bir oyun olduğunu düşünüyorum şimdiden. Evet, devam ediyoruz görseller. Yine aynı şekilde hani bu sağ tuşa bastığımız zaman geniş açıyla olan, yani bu şekilde de sanırım saçılım çok fazla olur. 3 çanta var. Yani 3 seviye çanta var şu anda gördüğüm üzere. Bir Toros'umuz var önde yanan. Bu muhtemelen PUBG Mobile 1'den kalan bir Toros'tur. Artık eskiyi yaktık anlamında belki bir mesaj da verebilir. Evet, devam ediyoruz. Sağ tarafta bir airdrop tarzında, evet, adrenalin şırıngası var gördüğünüz üzere. Burada bir adrenalin şırıngası basıyor. Ve havada bir drop var. Bir drone geliyor daha doğrusu. Drone burada drop'u bırakıyor. Airdrop. Ve bu da yeni nesil bir silah. Üzerinde tabi 6x takılı sanırım. Bu silah şeyde de vardı. Bir oyunda da daha vardı hatırlıyorum. Evet, burada bir elektrik araba uçuyor. Arkadan da bizim jipimiz kovalıyor. Evet. Bunlar da yeni model bir jip. Öndeki de arkadaki de yine elektrikli. 4 kişi binebiliyor sanırım yine aynı şekilde. Bu arada iç görsel falan gerçekten çok mükemmel olmuş. Onları da söylemeden geçemeyeceğim. Sağ taraftan tabii jip geliyor burada. Arkadaşlar gördüğünüz silah sanırım Scarly. Üzerine 6x takılı. Yalnız silahların görseli ve etraftaki görseller ayrıntılar çok fazla olduğu için bu oyunun şu anda gigabyte'ı belli değil. Yani en azından bir 10 GB'ı geçeceğini ben düşünüyorum. Ya da 15 GB'ı geçeceğini düşünüyorum. Bu tarz oyunları kaldırabilecek telefonların da piyasada ciddi pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani bu oyun ne kadar talep görür. Ayrıca ben bu oyunun ücretli olacağını da düşünüyorum. Umalım ki ücretsiz bir şekilde gelsin.
Atlamalar, efektler gerçekten çok güzel. Yine aynı şekilde geniş açı sağ taraftan. Yalnız şeyi görmedim ben. Takım arkadaşını kaldırma modunu hiç görmedim. Çünkü o görselleri paylaşmadılar. Evet, devam ediyoruz. Az önceki gibi evet, bomba çekti. Bomba efekti falan çok güzel olmuş burada. Aynı şekilde dediğim gibi Steam'deki bomba atma versiyonuyla aynı. Havada onun attıktan sonra bir kulp kopuyor. Mesela normal mobile'da o yok. Ama burada o detayı da vermişler. Evet, devam ediyoruz. Evet, şu görseli de geçmeyelim. Bakın şu Free Fire diye bir oyun var. Ondan alıntı gibi olmuş sanırım. Böyle atıyorsunuz, size kalkan yapıyor. Aynı şekilde Steam'de de vardı böyle bir kalkan. Yanlış hatırlamıyorsam oynamıştık. Böyle bir kalkan var. Tabi bunun da belli bir ömrü var. Çok fazla sıkıldığı zaman kırılabiliyor, delinebiliyor. Evet, kurup sağdan nişan alıyor böyle bu şekilde. Az önce gördüğünüz dürbün 4x dürbündü sanırım. Bakayım. Aynen. 4x dürbün bu. Çok sevdiğim bir dürbündür. Kendileri efendim. Evet, bir buggy ile Jeep'in kavgası. Çok güzel bir kamera açısı. Ve 3 kask da var. Bak bu arada şu görsel de çok önemli. Kaska gelelim tekrar. Evet. Gördüğünüz üzere bir 3 kask var. Yani bu kasklar burada kalıcı. 1 seviye, 2 seviye, 3 seviye kalıcı olduğunu düşünüyorum. Onlar da çok fazla değişiklikler yapmamışlar. Çünkü klasik kullanılan bir kask. Evet, görsele devam ediyoruz. Burada bir hava bombardımanı görüyoruz arkadaşlar. Bu nerede vardı? Steam versiyonunda vardı. Steam versiyonunda ya da nerede var? Bizim ağır silah modunda var. PUBG Mobile'in ağır silah modunda açıyorsun. Tık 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 konum bildiriyorsun. Oraya bir bombardıman. Görüldüğü üzere. Aa bak, tava da var. Evet, tavamız devam. Bunu PUBG'nin normal yapımcıları Tencent Game yapmamış. Bunu farklı bir firma yapmış. Nasıl aralarında telif var? Herhangi bir konuda bilgim yok. Sadece böyle bir tanıtım videosu paylaşıldı. Umarım çok güzel olur. New State tekrar tanıtımını yapıyorlar. Ve en sonunda da maç bittikten sonra bir enerji içeceği drink içiyorlar. Ve böyle bir mesaj veriyorlar. Biz bu işi bitirdik der gibi. Buraya kadar arkadaşlar pre-register now. Şimdi diyor erken kayıt olabilirsiniz diyor. Ben bununla alakalı bir link buldum. Ama dediğim gibi linke tam güvenemediğim için açıklama kısmına bırakmadım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer takip etmeyi, beğenmeyi ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan aşağıda yorumlar kısmına yazarak destek de verebilirsin. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. Bay bay.